Yukarı bakıyorsunuz ve gökyüzünde turuncu renkte bir ışığın parladığını görüyorsunuz. Biraz sonra sanki evinizdeki pencerelerin camları paramparça olmuş gibi acayip bir patlama sesi duyuyorsunuz. Ve sonra başınızın üzerinde alev alev yanmakta olan devasa bir kaya parçasının uzaydan dünyaya doğru ilerlediğini görüyorsunuz. Bu kaya yeryüzüne temas ettiğinde meydana gelen patlama büyük bir kraterin açılmasına sebep oluyor. Krater yeryüzünde Michigan Gölü genişliğinde ve yaklaşık 19 kilometre derinliğinde bir çukur oluşturuyor. Sonrası gezegenimizdeki canlı organizmaların 4'te 3'ünün hayatta kalma mücadelesine dönüşüyor. Bu olay yaklaşık 66 milyon yıl önce meydana geldi ve gökyüzündeki o parlayan ışık dinozorları yok eden asteroidin ta kendisiydi. Günümüzde insanların uzaydaki cisimlerden kendilerini korumasının birçok yolu var. Mesela yer altındaki sığınaklara saklanıp hayatta kalabiliriz. Gökyüzünde çok sayıda asteroid olduğu için bu tür sığınaklar zaten bir gün mutlaka kullanılacak. Ve bu asteroidlerin bazıları dünyaya giden yolda ciddi tahribata ve yıkıma sebep olacak seyahatleri için biletlerinin kesilmesini bekliyor. Örneğin 1999 MU isimli asteroidi ele alalım. Bu asteroid 2027 yılında gezegenimize endişe verici derecede yaklaşacak. Pek çok insan dünyanın yer çekiminin boyut olarak iki tane Brooklyn Köprüsü büyüklüğündeki bu kayaları yeryüzüne çekeceğinden korkuyor. Böyle bir durumda asteroid dünyaya yaklaşmaya başlayıp sonunda yeryüzüne çarpacak. Bunun yarattığı etki diğer kıtalarda da hissedilecek bir şok dalgasına neden olabilecek. Asteroid yere temas ettiğinde ise bir patlama olacak. Patlama o kadar parlak olacak ki insanlar hemen buracıkta, yani dünyada yeni bir güneşin ortaya çıktığını düşünecek. Çarpışma daha sonra ısıya dönüşerek inanılmaz miktarda enerji açığa çıkaracak. Asteroidin dünyaya temas ettiği alanın çevresindeki her şey alev alacak ve asteroidin suya düşmesi de Empire State binasından daha yüksek dalgalara sahip bir tsunami'ye sebep olacak. Kıyılardaki birçok şehir sular altında kalacak. Patlamadan sonra havaya yükselecek olan toz bulutu güneşin önünü kapatacak. Dünya karanlığa gömülecek ve eğer toz havada yeterince uzun süre kalırsa gezegenimizin iklimi değişecek ve hava donma noktasına gelecek. Bu kadar küçük bir göktaşının bu denli hasara neden olamayacağını düşünüyorsanız Chelyabinsk meteorunu bir araştırın. Bu meteor dünyaya 2013 kışında düşmüştü. Meteor atmosfere girdiğinde kilometrelerce uzaktaki insanlar büyük gürültüye sebep olan bir patlama duydular. Göz kamaştırıcı parlaklıkta yanan cisim yeryüzüne saniyede 18 kilometre hızla yaklaşıyordu. Uçuşu sırasında meteor birkaç parçaya bölündü. Buysa daha güçlü birkaç şok dalgasına neden oldu. Göktaşlarının yeryüzüne çarpması büyük bir depreme neden oldu ve patlamalardan kaynaklanan artçı sarsıntılar binlerce binanın camlarını paramparça etti. Göktaşının düştüğü yerin çevresindeki 6 şehirde yaşayan insanlar çarpmanın sonraki etkilerini hissetti ve bu göktaşı yalnızca 18 metre civarı bir genişlikteydi. Neyse ki 1990 MU isimli bir asteroid gezegenimizi pas geçecek. Yani hepimiz bu olayı kazasız belasız atlatmış olacağız. Phew.
Ancak dünyaya yaklaşan bir sonraki asteroid 4,8 kilometre genişliğinde olacak. Bu asteroidin adı 3122 Florence. Eğer bu dev kaya gezegenimize çarparsa kıtaların tümünü yeryüzünden silip süpürebilir. Bu asteroid 2017 yılında dünyaya çok yaklaşmıştı. Küçük bir teleskopla bile gökyüzünde görülebiliyordu. Şu anda endişelenmemiz gereken bir sonraki asteroid 1999 JM8 isimli en büyük asteroid. Bu asteroidin genişliği Manhattan boyutunda ve bu asteroidin dünyaya herkesin sinirini bozacak kadar yaklaşmak gibi bir alışkanlığı var. 2020 VT4 isimli küçük bir asteroid ise gezegenimize diğerlerinin şimdiye kadar yaklaştığından çok daha fazla yaklaştı. 2020 yılının Kasım ayında Los Angeles'tan Las Vegas'a kadar olan mesafeden biraz daha düşük bir irtifada Pasifik Okyanusu'nun üstünden geçti. Bu uzay taşı büyük bir araba boyutundaydı. Eğer atmosfere girmiş olsaydı yeryüzüne temas etmeden önce tamamen yanacaktı. Evet, dünyaya asteroidlerin ve göktaşlarının düşmesi nadir bir hadise değil. Ancak neyse ki bunların çoğu atmosfere girdiklerinde alev alıp yanıyor. Bu kadar sık meydana gelen göktaşı yağmurlarının sorumlusu aslında Mars gezegeni. Bu gezegen, Güneş sistemimizdeki ana asteroid kuşağından pek uzakta değil. Bazen bu kızıl gezegenin yerçekimi kuvveti bu asteroidleri kendine çekiyor. Sonra Mars bunları yolundan çevirip tıpkı bir sapan gibi dünyaya doğru fırlatıyor. Öyleyse Mars zorba bir şey demek ki. Neyse ki Dünya Jüpiter'in koruması altında. Jüpiter, Güneş sistemimizdeki en büyük gezegen ve inanılmaz derecede güçlü bir çekim alanına sahip. Bu çekim alanı asteroid kuşağındaki cisimleri hizada tutuyor ve bizi sürekli meydana gelen meteor yağmurlarından koruyor. Bu tabii Ceres'in asteroid kuşağında olduğunu düşünürsek iyi bir haber. Bu devasa kaya o kadar büyük ki bir zamanlar gezegen olarak kabul edilirdi. Sonrasında bilim insanları Ceres'i yıllarca asteroid olarak adlandırdılar. Ancak 2006 yılında Ceres nihayet cüce gezegen olarak sınıflandırıldı. Ayın kütlesinin yaklaşık üçte birine karşılık gelen bu uzay cismi, asteroid kuşağının toplam kütlesinin üçte birini oluşturuyor. Kıyaslama yaparsak Dünya eğer ufak madeni para kadar bir şey olsaydı Ceres de bir haşhaş tohumu boyutunda olurdu. Peki ya bir asteroid birkaç kilometre öteden gezegenimize doğru ilerliyorsa ve insanlar onu durdurmak zorunda kalırlarsa neler olurdu? Böyle bir durumda asteroidi ufak parçalara ayırmamız için büyük bir patlama yaratmak gerekirdi ve insanların dev asteroidin üstüne inmesine bile gerek kalmazdı. Yani yüzeyine yaklaşmak yeterli olurdu. Boom! Güçlü bir enerji patlaması asteroidi birkaç büyük parçaya ve tonlarca moloza bölerdi. Kayaların en küçükleri patlamada açığa çıkan ısıda yanar kül olurdu. Bu patlama ayrıca asteroidin yörüngesini de değiştirirdi. Daha büyük parçalar atmosferimize girerken yanardı ve bu çok sıra dışı meteor yağmuruna tanık olan herkes harika ateş gösterisinin keyfini çıkarma şansına sahip olurdu.
Meteorlardan korunmanın bir diğer yöntemi kinetik darbe olabilir. Basitçe ifade etmek gerekirse bu darbeyi yapacak şey insanların dünyaya yaklaşan asteroidin üstüne gönderecekleri çok büyük bir cisim olurdu. Ya da bu ağır bir uzay gemisi olabilirdi. Bu bilim insanlarının Apophis isimli asteroidin dünyaya düşmesini önlemek için ürettikleri bir yöntem. Bu arkadaş 366 metre genişliğinde ve yeryüzüne 30.000 kilometre kadar yaklaşarak sıklıkla yanımızdan geçip gidiyor. Bu asteroid 2029 yılında tekrar gezegenimizin yakınından geçecek ve 2036 yılında dünyaya çarpma ihtimali var. Eğer bu olursa patlama yaklaşık 5 kilometreden fazla genişlikte bir krater oluşturabilir. Çarpışma bölgesinin 10 kilometre yakınındaki binaların tümü ve metro tünelleri yerle bir olabilir veya ciddi şekilde hasar alabilir. Bu olay aynı zamanda güçlü bir depremi de tetikleyecektir. Kraterden 50 kilometre uzaktaki bölgelerde evlerin, arabaların camları paramparça olacaktır ve çarpışma mahallinden 120 kilometre uzakta meydana gelecek bir deprem, binalardaki mobilyaları hareket ettirecek bir güçte olacaktır. Böylesine bir felaketi durdurmanın diğer bir yolu çok ağır bir uzay gemisi inşa etmektir. Bu gemi gökyüzüne havalanıp süratlenecek ve sonra büyük bir kuvvetle asteroide çarpacak. Bu etki devasa uzay kayasının seyrini değiştirecek ve gezegenimizin yanından geçmesini sağlayacak. Asteroidi bir de folyoya sarmak suretiyle durdurmayı deneyebiliriz. Bu işlem asteroidin yüzeyini yansıtıcı hale getirecek ve sonra güneşin oluşturduğu basınç asteroidin yörüngesini yavaş yavaş değiştirecek. Diğer bir alternatif de yer çekimi kuvvetinin kullanılması. Bu durumda devasa ve son derece ağır insansız bir uzay gemisi asteroide doğru gönderilecek. Gemi asteroidin üstünden uçacak ve oluşturduğu çekim kuvvetiyle cismi yavaşça kendine yaklaştıracak. Ve küçük de olsa böyle bir değişiklik asteroidin gezegenimizin yanından geçip gitmesi için yeterli olacak. Dünyamızı korumanın bir başka yolu da uzayda dev merceklerden oluşan bir sistem inşa etmek. Güneş ışığını gözlüğünüzün camıyla bir yere yansıtmayı denemişsinizdir. Bunu yaptığınızda güneş ışığının yansıttığınız yerde nasıl bir ısı oluşturduğunu gözlemlemişsinizdir. Şimdi hepsi tek bir noktaya odaklandırılmış bir sürü dev merceğin olduğunu gözünüzün önüne getirin. Bilim insanları asteroide bu denli güçlü bir ışık demetini odaklamanın kayanın eriyip buharlaşmasını ve yavaşça rotasını değiştirmesini sağlayacağını düşünüyor. Kendimizi asteroitten korumanın bir başka yolu da yüzeyine birkaç roket motoru yerleştirmek olabilir. Bu işlem uzay cismini bir rokete dönüştürür ve biz de rotasını dünyadan belirleyebiliriz. Bunların yanında başı boş gezen yıldızlar çok daha büyük bir tehlike oluşturmakta. Bu yıldızlar asteroidler gibi uzayda başıboş uçarlar ve yollarının üzerindeki herhangi bir şeyle çarpışabilirler.
Bu yıldızların bazılarının güneşimizle kıyaslanabilecek derecede devasa bir kütleye sahip olması da ciddi bir sorundur. Yaklaşık 70 bin yıl önce başıboş uçan bir yıldız ikilisi güneşin yanından geçip gitti. Bu dünyayı etkilemedi. Ancak güneş sisteminin sınırlarında bazı sıkıntılara neden oldu. Evet, bir gün bu olay muhtemelen tekrar olacak. Mesela güneşimizin kütlesinin yaklaşık yarısı kadar olan Gliese 710 isimli başıboş bir yıldız şu anda güneş sistemimize doğru ilerliyor. Bu yıldızın dış asteroid kuşağından bazı asteroidleri dünyaya doğru fırlatma ihtimali söz konusu. Eğer bu olursa bugünlerde gözlemleyebildiğimiz nadir gerçekleşen meteor yağmurları düzenli bir olay haline gelebilir. Ama bu yıldız şu anda dünyadan son derece uzakta ve bizleri etkilemeden geçip gitme ihtimali çok daha yüksek.